En başından ben size olayı anlatacak olursam, normalde bizim evimizde yabancı uyruklu bayanlar sürekli çalışıyordu. Elimizdeki olan bayanın evrakları da olduğu için kendi evine, memleketine dönmek zorunda kaldı. Biz bu bayanı bir tanıdık aracılığıyla bulduk. Geldiği gün 29 Mart'ta geldiği gün direkt Bursa otogarına geldi. Tanıdık aracılığı vasıtasıyla onu aldığımız gibi eve götürdük. Yaklaşık bir hafta 10 gün kadar evimizde kaldı. Anneme kızı gibi davrandı. Neneme, anneanneme kızı gibi davrandı. Anneanneme sürekli ilaçlarını hatırlatıyordu, masaj yapıyordu, güvenini kazanıyordu. Sürekli anneannemin yalnız olduğu vakitlerde ona bebek gibi davranıyordu, öyle söyleyeyim size. Olay günü sabah saatlerinde gerçekleşti, kahvaltı zamanında. Kahvaltı hazırlıyor, bizimkilere menemen hazırlıyor. Menemeni kendisi yapıyor. Normalde diyet öneren bir bayan. Ama menemeni bu sefer anneme kendisi yedirmek istiyor. Şüpheli bir hareket ama bizimkiler çok güvendiği için ihtimal verememişler. Menemeni yedikten sonra annemle nenem mayışıyor. O da aşağı inip evi onların üzerine kilitleyip karşı eve geçiyor. Karşı evde de altın, para, ziynet eşyası ne varsa toplayıp o evin kapısında kilitleyip kayıplara karışıyor. Daha öncesinde, bir gün öncesinde bu benim küçük bir kuzenimle bu bayan markete gidiyor. Bizim evin karşısındaki markete. Oraya gittiği zaman bizim birinci kattaki komşumuz şeyi fark ediyor. Bu bayan bizde çalıştığını biliyordu. Fark ediyor ki bu bayan evin etrafındaki kameraları, dolmuş güzergahını, arabalar ne tarafa gidiyor, hangi mahallede hangi cadde var, onları incelediğini fark etmiş. Bunu zaten emniyet güçlerinin aldığı ifadede de şahit olarak gösterip belirttik. Olay yerinden yürüyerek kaçmış. Yani kapıyı direkt kilitlediği gibi aşağı doğru. Dolmuş güzergahının tam tersine ama tahminimizce Milli Pazar taraflarında dolmuşa biniyor. Zaten dolmuşta da iki defa dolmuşa bindiğini söylüyor bize. Emniyet güçleri bize iki defa dolmuşa bindiğini söyledi. Yıldırım Davut Dede taraflarında izini kaybettirmiş. Bindiği dolmuşlarda da terminale gitmek istediğini söylemiş. Olay öncesi herhangi bir şüpheleneceğimiz bir durum olmadı. Çünkü evdeki insanlara çok sıcak davranıyordu. Çok Türkçesi de çok iyiydi. Psikolojik olarak da mesela psikoloji okuduğu için de diploması vardı. Bize diplomasını göstermişti. Yani hepimize farklı konuşuyordu ama yani hepimizin isteyeceği tarzda konuşuyordu. Yani nasıl diyeyim size, güvenimizi kazanmıştı. Hepimizin güvenini kazanmıştı yani. 10 gün içinde mesela kardeşimiz gibi biz onu görmeye başlamıştık yani. Öyle söyleyebilirim size. Olayın olduğu gün anneme Saat kaçta kocan işe gidecek, oğlun kaçta işe gidecek, kaçta dönecek, kızların ne zaman eve gelecek tarzında sorular anneme sormuş. Yani eğer ki mesela annem ona gün içerisinde kızlarının geleceğini söylemeseydi benim tahminimce daha farklı bir olay tarzında da hırsızlık yapabilirdi. Emniyet güçleri arıyorlar ama biz de kendi nezdimizde bu kişiyi bulan kişiye 20 bin lira para ödülü vermeyi düşünüyoruz.